Bugün e, Deniz Uğur, Reha Muhtar davasında avukatlığını Feyza Altun'un yaptığı davada, velayet davasında sona gelindi ve karar açıklandı. Bu karara göre artık çocuklar, çocukların velayeti anneleri Deniz Uğur'da olacak. E, biz hepimiz buna çok sevindik. Özellikle ben bu davanın neresindeyim? Hemen söyleyeyim. Biliyorsunuz o süreçte televizyon programı yapıyordum ve bir gün beni Reha Muhtar aradı. Serencim dedi, bana çok kötülükler yapıyorlar, çocuklarımı elimden almaya çalışıyorlar, beni öldürmeye çalışıyorlar. Bayağı böyle ciddi ciddi şeyler söyleyince ben de tabii ki babaya çok düşkün bir evlattım ve babalara karşı hassasiyetim vardı. İçselleştirdim bu durumu ve inandım Reha Bey'e. Sonra beni birkaç kere davet etti. Erkek arkadaşımla beraber o davetlerine katıldık. O davetlerde hep oğlu Poyraz'la beraberdi. Çünkü o sırada kızı annesine kaçmıştı. Onu hiç görmek istemiyordu ve görmüyordu. Biz birkaç kere yani bir araya geldik. O süreçte sabah saatlerinden itibaren sabahlar buluştuğumuzda, öğlen buluştuğumuzda, akşam buluştuğumuzda mütemadiyen içki içip, içki içtikten sonra agresifleşip, e, bulunduğu mekanlardaki e, garsonların üstüne yürüyüp, insanlarla, müşterilerle kavga edip, e, çocuğunun üstüne yürüdüğünü, çocuğuna hakaret ettiğini, bağırdığını, çağırdığını gördükçe çocuğu koruma ihtiyacı hissetmeye başladım. Bu sefer de her gün onunla vakit geçiremiyor çocuk çünkü e, yemek saatlerinde, uyku saatinde babasıyla beraber her dakika dışarıda. Babası içkili araba kullanıyor. Bu sefer eve gidene kadar ona eşlik ediyoruz, arkasından takip ediyoruz. Biz arabayı kullanalım diyoruz, kullandırtmıyor. Kaç kere alkollüyken de ona buna çarptı. Arabasının her tarafı çarpık çurpuk zaten, hani çok kötü süreçler yaşadık. En son evine gittik. Evinin dolabı bir açtım, sadece içki ve su. Yani bir çocuğun yaşayabilme durumu yok. E, ve çocuğa devamlı e, hakaret ediyor ve sorumluluk yüklüyor. on bir yaşındaydı o zaman veya on üç yaşındaydı, şu an tam hatırlamıyorum ama e, hiç normal hareketleri olmadığını zamanla gördüm. Yanında da bulmuş oldum ama sonuç olarak çocukların hayatları önemliydi. Pisi pisine birisine, evet ben Reha Muhtar'ı hani zamanında şov ana haberi sunduğu zamanlarda sempatim vardı. Herkesin de böyle bir sempati, benim de öyle bir sempatim vardı. Benden de yardım et, istediği için ettim ama süreçte Reha Bey'in gerçekten hani akli melekelerinin yerinde olmadığını gördüm. Herkes Reha Bey'in herkese attığı iftiralarla, herkesle uğraşmasıyla her gün bir savcılığa gitti, her gün bir şikayette bulundu. Ama bütün bunların hepsi boş çıktı ve mahkeme vermesi gereken o doğru kararı verdi. Çocuklar en azından bu saatten sonra emniyette.
Bazen televizyonculuk zor bir şey. Bir tarafa inanıyorsunuz ve o tarafın yanında oluyorsunuz. Ama işte e, bu böyle olmuyor her zaman. Bu her zaman doğru bir seçim yapmayabiliyorsunuz. Ancak yaşadıkça, zaman geçirici, zaman geçirdikçe neyin ne olduğunu e, insan anlayabiliyor. En azından ben bu mevzuda kimin haklı olduğunu, kimin yanında olmam gerektiğini bu süreci geçirdikten sonra anlayabildim. E, bu bana ne kazandırdı? Bu bana Deniz Uğur gibi iyi bir kadının, iyi bir annenin ve iyi bir dostun varlığını kazandırdı. Feyza Altun gibi çok iyi bir avukatın, çok dürüst, işinin ehli bir avukatın davası için kendi hayatını ortaya koyup davanın ötesinde karşı tarafın tüm yandaşlarıyla düşman olabilecek kadar davasına sahip çıktığını, omurgasını gördüm. Ve onlarla bu süreçte hep birlikteydim. Artık çok yakın dostlarız. Aile gibiyiz hepimiz. O yüzden de bugün çocukların yararına olan bu karar için mutlu olduğumuzla ilgili bu videoları çektik. Onlar zaten avukat ve müvekkil olarak açıklamada bulundular. Ben de bu olayın sonradan dahil olmuş bir parçası olarak ben de çocukların artık bu saatten sonra tehlikesiz bir yaşam sürdürecekleri için ve annelerinin yanında kalacakları için verilmiş bu karara çok mutlu olduğumu söylemek isterim. Teşekkür ederim.